Gün doğmadı daha. Biz niye hamama gidiyoruz ya? Niye? Niye? Daha horozlar uyanmadı ya. Şimdi nereye gidiyorum? Hamama gidiyorum da yani. Ha. Abimi alacağım. Oradan hamama gideceğiz ama yani bu etkinliğin bu saatte olması. Ben dün 5'te yattım ya. 6-7, 2 saat. Allah. Okey, tamam. Hamamda uyurum biraz. Bir saat. Dönerim, bir saat daha uyurum. Sonra Yalova'ya gideceğiz çünkü. Of. Niye gideceğiz Yalova'ya? FPV drone içeriği çekeceğiz. Ya bu saatte yapılacak iş mi? Gözünü seveyim, kapat ya. Abim dedi ki 5 dakika önce ara dedi. Bir dakika kaldı ya. Bakın, ekipte kimsenin istemediği, yapmak istemediği. Yani sorsam şu an kimse yapmak istemiyordur. Ama herkesin yaptığı bu saçma etkinliğe birinin dur demesi lazım. Ama şöyle oluyor. Şimdi hiç bilmiyorum sizde olur muydu? Çocukken sizi bir yere götürmek isterler. Ama siz oraya gitmek istemiyor olabilirsiniz. Tam olarak böyle. Tam olarak böyle. Oraya gitmek istemiyor olma ihtimalinizi değerlendirerek evde kalmayı tercih edersiniz. Ama sonra gitmediğiniz için pişman olursunuz. İşte bu aslında sahip olamadıklarımızın hayalini kurmak ve onlara sahip olamadığımız için onları yüce zannetmekle ilgili bence. Yani ne demek istiyorum? Gitseydin belki daha kötü olacaktı ama gitmediğin için orayı hep iyi olarak hayal ediyorsun. Ama öyle bir şey yok.
Allah gel.
Hoş gelmişsen.
Hoş bulmuşuz.
Şunu bir tutar mısın?
Bu ne ki? Kirli mi bağlı mı?
Kanka teknoloji çok gelişti ya. Biz eskiden 600D ile çekiyorduk.
Harika bir şey.
Olaya bakar mısın?
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Biz niye gecenin köründe hamama gidiyoruz abi? Bir de sen niye kendini çekiyorsun sadece?
Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. With the team, hey, we about it, get the cream, yeah.
Nereye gidiyoruz? Oğlum döndük dolaştık yine aynı yere döndük lan.
Aa, benim hala senin konum giriliymiş ya. Bak görüyor musun olayı?
Harika ya.
Şuradan şey yapsak olmaz mı? Hamamdan çıktık. Okan'cığım nasıl bir deneyimdi?
Güzel.
İşte bu. Şimdi Emre Bey'i bekliyoruz. Kırklanıyor herhalde. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kankası.
Nasıl geldi hamam?
Mükemmel.
<laughs> Yeniden doğduk ya. Böyle bir şey olabilir mi? Baksana oğlum. Beyazladım lan.
Evet.
Ethemciğim.
Evet.
Bir şey lazım.
Ay, ay bir şey lazım değil. Ne lazım olacak?
Uyuyor muydun oğlum?
Yok esnedim ya.
Tamam işte uyu.
Telefona bakıyordum esnedim.
Ha esnedi.
Tamam.
Öpüyorum.
Tamam yani.
Hadi bak. Birkaç tane telefon kapatma şekli var. Biz genelde böyle kapatıyoruz. Fark etmişsindir. Hadi. Hadi. Tamam. Ne zamandır hava bulutlu. Ama nasıl bulutlu yani? Güneşi görmüyorduk. Bugün gezegende güneşin açtığına şahit oldum. Merdivana oy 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 oy. Taş koymuşum. Sağlık için merdiven. Çal bakayım. Merhaba Ethem Bey.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Sizin çok büyük bir hayranınızım. İmza için geldim Ethem Bey.
Efendim hoş geldiniz.
Girebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Asansörü bozmuşsun sırf yavaş geleyim diye.
Ya
Ya fırtına da bozuldu onu.
Harbi mi?
Fırtınada su aldı orası.
geçen fırtına çıktı orada bozuldu.
Şalter attı kilitledi kendini.
Oo, oğlum çok iyi lan.
Güzel. Emre abi gerçekten tanıştı o zaman bununla.
Ethem Bey kahve yapmasını bilmiyor mu? Buçuğu unutun da porsiyonlar eksik olsun.
Evet.
Aleti tabii karıştırıyoruz.
Karıştırıyorum aleti.
Çok değil, az karıştırıyoruz. Çok güzel. Düğmesine basıyoruz. Basabildik mi? Heh yavrum benim be. İşte bu be. Anadolu çocuğu be. Eskiden bir handikemimiz vardı, hatırlar mısın?
Müthiş bir handikemdi. Her şeyi çektik onunla.
Senle skeçler çektik. Olacak o kadar çekiyorduk, hatırlıyor musun? Mutfak vardı ya, olacak o kadar da.
Evet, olacak o kadar çekiyorduk.
Ben Özel Usta.
Emre abinin yönetmenliğinde. O zaman oydu.
Yönetmen evet oydu.
<laughs> Sen sonra koltuğu sana teslim etti.
Evet. Biz tabii el verdi bana.
<laughs> Yani şey yetiştirdi seni, yetiştiren adam bu yani.
Yetişti. Tabii.
Sonuçta kendisi dedi ki ben müziğe yöneliyorum.
Müziğe öneriyorum.
Bıraktı o
Şeyi bırakıyorum, filmi bırakıyorum dedi. Oradan ben devraldım.
sinemayı bıraktı.
Şöyle geçebilir miyiz? Arkada ışık patlıyor.
Sinemaya küstü herhalde. Sinemaya küstükten sonra mı artık bıraktı yoksa yani.
Evet. Sinema küstü tabii orada. Oradan Regi Bar açtı. Şimdi bizim eskiden Issız Tepe diye adlandırdığımız bir nokta vardı. Oraya gidiyoruz. Ah be.
Ulan hep geçmişe gidiyorum ya. Bugün geçmişle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Akşam da ne güzel yemek varmış. Bunları niye bize söylemiyorsun ya Joe Bey?
Dedi hamburger yapalım dedi.
Vallahi iyi demiş.
Sevgili eşim.
Peki bu hamburger konusunda deneyimli mi?
Aa, o çok iyi yapıyor.
Gerçekten.
Vallahi çok güzel yapıyor.
Elmalık'ta bir çay içer miyiz Joe?
Gidebiliriz Elmalı'ya.
Ne kadar mesafe var?
İstersen ilk Elmalı'ya gidelim.
İlk Elmalık'a gidelim.
O zaman dönüp çıkıp tekrar girmemiz lazım. İç yollardan gitmeyelim.
O zaman Elmalık'a gitmeyelim.
Ha gidelim canım, ne olacak? Ha oradan inebiliriz Elmalı'ya.
Ha, oradan ineriz.
Tamam.
Güzel. Bisiklet sürdüğümüz dönemde ısınma için yarım saatlik bir rota, gidiş geliş bir saat aşağı yukarı. Isınma için mesela ertesi gün yola çıkacaksak yarım saat bir saatlik bir rotaya gidiyorduk.
Tamam.
Elmalık'ta gidiyorduk. Kahvesi var oradan. Orada bir çay içiyorduk. Tekrar geri dönüyorduk. O günün aslında bir ısınma antrenmanı gibi bir şey oluyordu bizim için. İyi oluyordu. Hamlıklar, ufak hamlıklar falan atılıyordu. Ertesi gün yola çıkıyorduk.
Ertesi gün ana rotamıza, evet.
Ana yol işte ne kadar kilometre gideceksek ama çok keyifli oluyordu.
<laughs>
Tekrar geri döneceğiz. Hatta ben bu kanala bir de bisiklet güzel bir videosu çekmek istiyorum. Çünkü eskiden imkan yoktu abi. Yani kameramız bile yoktu. Cep telefonunu çıkartıyorduk ki o zamanki cep telefonları iPhone 14 değil. Çıkartıyorduk, onunla çekiyorduk.
5S mi vardı?
5S vardı. Mikrofon da yok.
Evet. Yani şey gelip
O yüzden bir tane böyle güzel bir video çekmek istiyorum. Evet, maalesef.
rüzgar sesiyle birlikte.
Yapacak bir şey yok. Onları denemeseydik bugün belki de bu rahatlığa sahip olmayacaktı bu içerikleri çekebilmek için.
DJI'nin FPV versiyonu, yani FPV olarak kurdu. Bir de bunun şeyleri var. Farklı şimdi daha smooth çekimler için çıkarttığı bir modeli var. Özelliği, bu FPV drone'un özelliği hem akro modunda çekebiliyorsun, hem de normal smooth çekimlerde kullanabiliyorsun. Yani atıyorum normal akro modu şöyle FPV drone'larında dönüyor, geçiyor vesaire var ya, aksiyon anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Hem öyle kullanabiliyorsun. Ben o modunu hiç kullanmadım. Çünkü o biraz daha gelişmiş bir pilotluk becerisi istiyor. Bir de ben denemeye cesaret edemedim açıkçası. 3 modu var yani. Bir tanesi şey modu daha smooth çekimlerde, yani şöyle yatabiliyor. Bu çekimleri ben daha çok kullandım.
Hı hı.
Böyle yatabiliyor, böyle geliyor. Dalış, ufak dalışlar yapabiliyorsun belli tepelerden vesaire. Bir de normal modu var. Normal modu normal bildiğimiz drone'un modunda. O da şu şekilde bu eksenlerde, belli eksenlerde çevirmesini sağlıyor.
Kesin yapma dediğim bir şey var mı abi?
Kesin yapma dediğim şey yok. Zaten drone kullandığın için aynı şekilde kullanıyorsun zaten. Sadece sert hareketler yapmamaya çalış elinden geldiğince. Çünkü bununki biraz daha şey, normal drone'dan daha, özellikle spor modunda kullanacaksın şimdi. Kullanırken normal drone'u şöyle kullanıyorsun ya. Şöyle kullanıyorsun ya tek elle.
Evet.
Bunu şöyle kullanmaya çalış.
Bakayım bir farkına.
Böyle kullandığın zaman burada gezinebiliyorsun. Gezindiğinde oradaki hissiyatı alacaksın zaten. Hani Aynen öyle.
Şöyle.
Yani normal şöyle joystick tek parmağında kullanıyorsun da bunun hassasiyetiyle bunun hassasiyeti daha fazla çünkü.
Kalkalım mı?
Kalkalım.
Hadi kalkalım. Ziyade olsun.
Şimdi şuradan kaldır.
He?
Daha rahat olur. Buradasın, sıkıntı yok.
Ama hayır, araba geliyor oğlum. Al beni kenara.
Ya gelsin. Dur dur, bir şey yok.
Al beni, neredeyim?
Dur. <laughs> Dur, araba gelsin, o geçecek önümüzde. Bekle, çantanda mıydı?
Evet, bez çantam var ya orada. Oğlum çok kötü, kör gibiyim. Kendimi görüyorum, buradayım.
Kendini görüyorsun değil mi? Heh.
Tamam, kalkıyorum.
Kalk. Yukarı yukarı yukarı. Hoppa. Bekle.
Spor modunu alalım.
Zaten spor modundaymış. Bak bu normal modda şu anda, gördün mü? Bu da spor modunda. Heh.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Şimdi dönüşler yap.
<laughs>
O dediğim az önce bahsettiğim dönüşler var ya.
Oo, bir dakika, tamam şimdi.
Sert dönüyor değil mi? Fark ettin mi?
Evet.
Kafanı da eğiyorsun. <laughs>
Oğlum bu efsane bir şey lan. Bu yalnız bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu spor mod da...
İstersen normal modda kullan birazcık.
Dur dur bir dakika, ben şimdi çözeceğim bunu.
Nerede drone?
Elektrik direği falan var mı yakında?
Yok, hiçbir şey yok.
Geliyorum, o konteynerin oradayım.
Tamam. Oha, nereye ara gittin oraya?
Oğlum biz hızlıyız.
Oo, bayağı hızlı gidiyorsun ha. Uhu. Tamam, yavaşla, gazdan çek. Gazdan çek. Gaz verirsen gider.
Arada bak bağlantı bir SOS. Yok, görüyoruz değil mi fiziksel olarak drone'u?
SOS hızlı. Evet. Çok alçalma, şurada elektrik direkleri var.
Nerede? Ha tamam, gördüm. İnşallah görmüşümdür yani. H. Kalkış yerini gösteriyor bana. H.
Gördün mü? Burayı gördün mü bizi?
Gördüm gördüm.
Nasıl bir his peki?
Abi uçuyorum ya.
Şimdi ben sana hani dokunmuyorum ya, ben bilerek bana hani dokunma dedim ya. Şimdi sana dışarıdan fiziksel bir şey gelse çok şey yaparsın.
Evet.
Çünkü beynin orada şu anda.
Of.
Neredesin şu anda?
Abi döndüm Mevlana gibi.
Oo, çok iyi döndün. Evet.
Abi mükemmel bir şey.
Full gidiyorsun ya.
Bak bunu. <gasps> Of.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
<laughs> Oğlum bunu hobi olarak yaparsın lan.
He.
Her şeyi bırak. Yani bu iş olmasına gerek yok bunun.
Değil mi? Yapıyorlar abi bunu. Bunu hem hobi olarak yapıyorlar hem bunların yarışları aynı şekilde yapılıyor. Bekle, arabalar geçsin mi? Yüzde kaç şarjı var görüyor musun?
%53 ama şeyin %77 cihazın. Uçan şeyin %57.
Tamam, 77 sıkıntı yok. O kumandanın şarjı daha az bitiyor.
Uçan şey.
77 iyi. Gel biraz daha böyle. Şey, yola da indirebilirsin. Daha rahat inersin. Orada su falan var ya.
Öyle mi? Araba var mı?
Yok.
Sensörü var mı altında?
Var var. O kendisi belli bir mesafeden sonra iniyor.
İyi mi indiğim yer? İniyorum.
Evet. İndir. Basılı tut aşağıya.
Bayağı güzel ve şey yani biraz bilsen, bir yerlerden geçebilsen falan onun adrenalini hiçbir şeyde yoktur diye düşünüyorum. Mükemmel zevkli.
Ben mesela bir kere gemide yani denizde giden geminin yanından falan geçmeye çalışıyordum falan. Bayağı korku. Bir de gün batmıştı.
Tabii ki oğlum.
Böyle alacakaranlık vardır ya. O şeyde.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always.
Ya şimdi bunu şöyle biz görüntüyü koyacağız ama sizin bunu gördüğünüzde algılayabilmeniz mümkün değil.
Dehşet hissetmiştim.
Çünkü ben de FPV drone videoları izledim. Hiç öyle değil.
<laughs>
Ama gözlükle bakınca o anda sen uçtuğun için çok farklı bir hissi oluyor. Çok iyi bir his. Burası Elmalı Köyü.
Evet.
Elmalı Köyü. Biz buraya bisiklet turundayken geliyorduk. Ama ben buraya asıl neyi konuşmaya geldim? Geçmişi konuşmaya geldim.
Geçmişi.
Eskiden hatırlıyor musun? Geleceğe videolar çekiyorduk abi. Sınav gelecek, acaba nasıl bir hayat vesaire ile ilgili seninle bir konuşmamız var. O videolar var.
Var mı sende?
Var.
Başladı mı?
Başladı, sesini de ayrı ama.
Sesimi mi?
Ben de buradan gözüküyorum.
Gözüküyor musun?
Evet. Böyle durursam.
Merhabalar efendim. 15 Ağustos 2013. Gelecekteki biz Ethem ve Yunus'a sesleniyoruz. Bu videoyu belki bir ay sonra izliyorsunuz. Belki bir sene sonra. Belki de 15-20 sene sonra izliyorsunuz.
Evet.
Çok iyiydi ya.
Koymuşuz böyle kamerayı falan konuşuyoruz. Evet.
Müthişti ya.
Onu hatırlıyorum.
Şimdi de geleceğe bir...
Bizim termalde yaptığımız, termalde yine hamamdan
Var mı o gezi? Yine videosu?
yani bilmiyorum vardır. İllaki vardır.
Hamama gittik. Gayet eğlenceliydi. Nefes almakta zorluk çektik.
<laughs> Hadi kapat hadi.
Ne var oğlum, konuşuyorum işte. Bak oğlum sen şimdi bak kaç yıl sonra bunu sürekli izleyeceksin tabii ama sen de not bırakmak istiyorsan bırakabilirsin.
Sen bırak, önce sen bırak. Bizi siz bu ana hapsediyorsunuz tabii ki. Yani siz bunu izliyorsunuz. Ama burada hapsolmuşuz biz. Her bu videoyu açtığımızda da
Bir kez daha sonra.
bir kez daha hapsoluyoruz.
Aynı bu zamandayız. O zaman da aslında belki de biz yine bu zamanda olacağız tarzında bir şey de geldi aklıma. Zaten yazıda da vardı.
Nasıl? O zamankini de biz izliyoruz, bu o zamankini alacağız ama.
Ya acaba o zaman yaşarken bu zamanda da biz yaşıyor olacak mıyız gibi bir durum da var.
Ha.
Farklı zamanlar.
Evet, şu anda Yunus Bey bir hikaye üzerinde çalışıyor. Değil mi?
Yunus Bey.
Roman üzerinde çalışıyor.
Evet. Ya yakında sen zaten bunu izlediğinde çıkacaktır.
Yakında çıkacaktır, evet, kitap çıkacak.
O bayağı yayılır yani.
Bir kitap üzerinde çalışıyor. Orada da aynı şey geçiyor. Yani farklı evrenlerde, değil mi? Devam eden hayatlar.
Evet, farklı zamanlarda devam eden hayatlar.
Yani biz de burada devam ediyoruz. Siz de orada devam ediyorsunuz mesela. Şu anda devam ediyorsunuz.
Evet, yani şunu izlerken şu anda tam biz buradan mesela bir sonraki yaşayacağımız şeyleri yaşamaya başlayacağız.
Çekerken siz de izliyorsunuz. Evet.
Yani aslında bütün zaman dilimleri aynı anda ilerliyor olabilir mi?
Olup bitiyor. Şimdi gelecekte şu anda olmuş. Oluyor ya da. Değil mi?
Evet. Şu an gelecekte onlar bizi izliyorlar.
O tarz bir şey.
<laughs> Şu an izliyor.
Şu an izliyorlar.
Ya.
Çok garip bir his tabii. Bunu geleceğe aktarıyorsun ama geçmişten de aktarmıştık. Şu anda ne hissediyorsun mesela? Önce onu sorayım.
Şöyle oluyor. Geçmişteki insan bana, yani geçmişteki ben bana seslendiği zaman aynı benden iki tane o anda yaşıyormuş hissine kapılıyorum.
Değil mi?
Belki de düşünsene yani bunu o zaman izlediğimizde çok büyük bir farkındalık elde edeceğiz.
Belki de bilmiyorum. 10 sene sonra, 20 sene sonra izler miyiz? İzleriz herhalde.
Ama iyi hissettiriyor. Çünkü o zaman bir şeylerin idealini belirliyorsun ya gelecek için. Bugün neredeyim?
Kendine söylemiş oluyorsun.
Evet.
Evet.
O zaman nasıl bir mottoya sahiptim? Neyi hedefliyordum falan. Onlar insanı şey yapıyor, dinç tutuyor yani.
Acaba ne hissedeceksin 10 yıl sonra?
10 yıl sonra, 5 yıl sonra acaba dönüp ulan o zamanlar çok çalışıyordum mu diyeceğim. Yoksa şuna stres mi diyordum diyeceğim, bilmiyorum. Hocam ben mutlu bir hayat yaşıyorum. O yüzden çok, yani kendi adıma çok mutluyum. Kendi tasarladığım hayatı yaşıyorum şu anda, geçmişte. O yüzden mutluyum. Gelecekte de geçmişi özlediğim anlar biriktireceğime inanıyorum. O yüzden hiç şeyim yok yani. Ulan keşke böyle olsaydı, keşke şöyle olsaydı dediğim bir şey yok.
Ya ben de aynı şeyleri hissediyorum.
Sen geleceğe
Şu anda mutlu hissediyorum yani. Güzel bir şey bu. Tam olarak neden mutlu hissediyorum?
neden mutlu hissediyorsun?
Çünkü hayatımın belli döneminde o sıkılmışlığı yaşamışım yani.
Evet.
Şimdi geçmişe dönüp bakıyorsun böyle arkana dönüp baktığında o sıkılmışlığı yaşamışım. Ne bileyim okulda canımın sıkıldığı zamanlar oluyordu. Ne bileyim işten dolayı. Şu anda hala aynı şeyler oluyor ama bakış açımı farklı bir bakış açısı kazanmışım gibi geliyor. 30 yaşındayım. Olayları farklı değerlendiriyorum. Bu da olgunluk dediğimiz şey burada meydana geliyor zaten. Bakıyorsun ama bir dakika ya farklıymış meğerse yaşadığımız şeyler demeye başlıyorsun. Peki şunu söyleyeyim sana. Şimdi geleceğe ne not bırakmak istersin? Zamanını da sen belirle. Koyduğun bir hedef varsa onu da söyleyebilirsin ya da söylemeyebilirsin.
Hocam <clears throat> ne bırakmak isterim biliyor musun?
Gelecekteki Yunus'a ne söylemek istersin?
Şunu söylemek isterim. Çok uzun vadeli hayallere kapılıp giderken bugünün değerini ve yaşam deneyimini kaçırıyoruz. Yani şu, bir motosiklet almak istiyorsun. O motosikleti alana kadar olan 2 senelik zaman zarfını hiçe sayarak motosikleti alacağım, motosikleti alacağım, motosikleti alınca her şey çok güzel olacak falan diyorsun. Bu şu anda benim bilinçli davrandığım bir şey. Ama dilerim bu bilinci kaybetmem. Çünkü hele ki bir nesneye bağlanmak, bazen olay da olabiliyor. Çok doğru değil. Her zaman mevcut bulunduğun durumun Maksimum verimlilikle geçirmen lazım. Mesela biz bu kamera yokken de vlog çekiyorduk ya telefonla.
Evet. Aynı onun gibi.
Bunu yapmak çok kıymetliydi. Ya ben geçmişime baktığımda bunu görüyorum. Umarım gelecekte bunu kaybetmem. Çünkü gelecekte de mutlaka uzun vadeli hayallerim olacak. Bunu bakıp buraya bunu hatırlamak isterim yani.
Anı yaşamaya devam et diyorsun gelecek.
Kesinlikle.
Nerede görüyorsun peki gelecekteki Yunus'u? Nerede şu anda?
Abi
Nereden izliyor? Bu videoyu izliyor şu anda. Açtı bize bakıyor. Nerede?
yolda gelirken konuştuk ya.
Heh. Ha, anladım. <laughs> Evet ya bir şeyde.
Ya ben biraz artık değil. Daha çok gencim bazı insanlara göre. Bazı insanlara göre okeyim ama yoruldum. Sen ne söylemek istersin hocam?
Ben ne söylemek isterim gelecekteki Ethem'e? Yani birkaç şey var kafamda. Onların yapmasını isterim. Mesela işte hem şehirde hem doğada birbirine entegre bir yaşam belirlemesini isterim. Hedefim birkaç kitap daha yazabilmek. Aklımdaki hikayeleri yazabilmek istiyorum. Yazmak istiyorum. Belli bir hayat standartı oturtup dünyayı gezmeye başlamak isterim. Tabii bu ekonomik koşullarda nasıl olur bilmiyorum ama Türkiye'de gezmek istediğim çok yer var. Hakikaten gezmek, karavanla gezmek, işte kamp kurarak gezmek, bunları yapmak istiyorum yani ben. Belli bir hayat standartı oturtup önümüzdeki yıllarda.
Hocam bunları ben de istiyorum. Bunları ben ekleyebiliyor muyum paket olarak kendi hayaller?
Paket olarak var bu paket zaten. Evet. Doğa paketi.
Bunu ben de isterim. Doğa paketini ben de eklemek istiyorum.
<laughs>
Biz hesabı ödeyelim. Ödemezsek çünkü çaycı kovalar bizi. Bende nakit yok. Hocam buradan bir hamburger yiyelim. Hamburger yiyelim.
Ben ödeyip geliyorum hesabı.
Çok duygusal oldu ama vallahi hayat çok acayip bir şey. Ethem de şimdi görmüyor bunu ama gerçekten anları özlüyorum. O yüzden keyif aldığınız anların tadını çıkarın. Biraz arkandan söyledim, hakkını helal et. Helal olsun, ne demek.